Audio Jungle.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Anadolu Selçuklu Devleti'nin yeni bir bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bunun üzeri bir önceki bölümde sizlerle birlikte Eyyubiler, Macaristan ve Deşti Kıpçak'tan toprak aldıktan sonra bölümümüz noktalanmış biliyorsunuz ki onların sayesinde diplomasimizde bayağı bir gelişmeler olmuştu biliyorsunuz ki beş milyon altı yüz seksen beş binlik bir nüfusumuz varken üç yüz yirmi bir binlik ise bir ekonomimiz olduğunu görüyorsunuz. Şekillendir Büyük Selçuklu İmparatorluğu dediğim zaman ise çok az bir toprağımızın kaldığını buradan anlayabilirsiniz arkadaşlar. Sizlerle birlikte artık bu bölümde Büyük Selçuklu İmparatorluğu'nu kuracağız ve yavaş yavaş da olsa kanalımızın yeni bir serilerine doğru başlayacağız inşallah. Bu arada akşam saat yirmi sıfırda eğer yetişebilirsem canlı yayın yapacağım. Canlı yayına da gelmek için anında bildirimleri açarak gelebilirsiniz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde askerlerimi hemen sınıra çekeceğim. İlk önce hedefimiz Karahitalar Devleti olacak ve ondan sonra ise Moğol Khanlığı veya da Deşti Kıpçak gibi birçok devlet olacak arkadaşlar. yedi yüz seksenlik askerimi çekiyorum. Bu arada Deşti Kıpçak Moğol Khanlığı ile barış yaptı. Bu barış bizim işimize gelir. Onları sayesinde topraklarımızı iki katına karşı yükseltebiliriz diye düşünüyorum. Şu an birinci sıradayız zaten, görüyorsunuz ki ben hemen şu araştırmaya biraz para vermek istiyorum. Araştırmadan biraz para alabilirsem eğer teknoloji puanımızı bu bölümde bir puan yapabiliriz haline geliyor. Bakar mısınız? sıfır nokta doksan üç. Bu bölüm inşallah bir puana döneriz ya. Şuradan hemen savaşımızı ilan edeceğim. kırk binlik bir ekonomisi var zaten. Bize karşı hiçbir savunacak gücü yok bence arkadaşlar. yirmi beş binlik askeri şöyle bir dağıtalım. E, bu arada arkadaşlar bu serilere verdiğiniz like'lar ve yorumlar için ayrıyetten çok ve çok teşekkür ediyorum. Sizlerle birlikte biliyorsunuz ki on bin abone olduk. on bin aboneden sonra hedefimiz artık elli bin. elli bine de hızlı bir şekilde çıkacağımızı umuyorum inşallah. Hemen askerlerimi şu şekilde dağıtacağım. on dört bin yüz elli. Sen buraya gidiyorsun kardeşim. Sen de buraya yedi bin on iki. Ee, şöyle bu arada yakın zamanda kanala yeni içerikler gelecek, haberiniz olsun. Mesela Call of Duty serileri, G T A San Andreas veya G T A beşten serileri falan hepsi gelecek. Haberiniz olsun arkadaşlar. Şimdi askerlerimizle birlikte bu Karahitalar Devleti'ni hemen bir toplayalım. Lakin Age of History'dan vazgeçmeyeceğiz biliyorsunuz ki Age of History üç çıkacak çünkü. O zamana kadar biz de biraz olsa gelişmeye çalışacağız inşallah. bin altı yüz kırk üçlük askerimle ben hemen şuralara böyle asker atalım. Başkentine girdiğimiz zaman zaten bu savaş bitecektir büyük ihtimal. E, yapmamı istediğiniz senaryolar veya şeyler falan varsa yorumlar kısmına kesin olarak yazmayı unutmayınız arkadaşlar. Serileri falan hep yazın. Ben zaten ekleyebildiğim kadar listeme eklemeye çalışıyorum. Eğer çok istek geldiği zaman da hemen videosunu çekiyorum zaten. yedi bin yetmiş altı askerleri hemen dağıt. Evet, bu adama oyun biraz zar verdi. O zardan dolayı büyük ihtimal öndelik hareket yaptı. Hemen şuraları bir toplayalım. Karahitalar Devleti'nin artık sonu gelmiştir. Ee, yedi yüz on beş sen şuraya git. bin iki yüz otuz iki sen şuraya gidiyorsun. Tamam. Şimdi abi, abicim bekle, tamam artık sal bakayım oraları. Ee, bu seri de bayağı uzun oldu ya. yedi sekiz bölüm oldu nereden baksanız ve buraya kadar izleyen arkadaşlarıma, yani bu bölüme kadar izleyen arkadaşlara da ayrıyetten çok ve çok teşekkür ediyorum. Ee, şu üç dokuzluk askeri, beş yüz doksan üçlük askeri dağıt. Bu Karahitalar Devleti de biraz güçlüymüş ha. Yani kardeşim sal artık şu toprakları, gel. Evet, şimdi yirmi dokuz bin askerin şu kısmını şuraya atalım biraz. sekiz yüz on sekiz de buraya. Aslında şu an adamla barış yapsak vasallaştırma yoluyla tüm topraklarını alabilirim bence. Öyle düşünüyorum ama şöyle biraz daha genişleyelim burada, ne olur ne olmaz. Tamam, oraları alamadık.
Şimdi büyük ihtimal adama hareket puanı verecek. O yüzden hemen şuraları ben bir toplayabildiğim kadar toplayayım. Ee, bundan sonra Büyük Hun İmparatorluğu serisi gelebilir, haberiniz olsun arkadaşlar. En azından cumartesi pazar etkinliği olarak da onu yapabiliriz. Evet, Kara İtalar Devleti biraz bizi yoruyor ama toplayacağız, topraklarımıza katacağız. Bu arada arkadaşlar bana aşağıdan biraz film önerin ya. Vallahi izleyecek film bulamıyorum. Aşağıdan yorumlar kısmına yazın da izleyebildiğim filmleri izleyeyim. Ee, vasallaştırma talep edeceğim. Direkt olarak hemen Kara İtalar Devleti'nde bir toprak alma yapacağım. Zaten kabul edecektir. Hiçbir şekilde reddedeceğini zannetmiyorum. Hemen askerlerimizi toparlayalım. Ee, bir önceki bölümden kalan tüm askerlerin hepsini toparlıyorum. Aa, bu kim lan? Ee, benim de canıma minnet kardeşim, gel. Ama lakin şu an sende bir oraya asker çekene kadar ben yorulurum büyük ihtimal. Bir beyaz barış yapalım. Şöyle talepleri gönder yapacağım. Evet, beyaz barışımız hayırlı olsun. Hemen askerlerimi çekiyorum buraya. Ee, bin beş yüz elli altı. Sen şuraya git. Sen şuraya git. bin sekiz yüz otuz beş. Tamam. Aynı şekilde bunu da alalım abicim. kırk bin, kırk bir bin askerimle birlikte artık buradan çekilebilirim. kırk iki bin. Azkaban'a git bakalım. Azkabat. Harry Potter'ın çekildiği yer abicim. Evet, askerlerimi çekiyorum ve bu adama direkt olarak ultimatumu yollamadan önce şu araştırmayı bir kapat. otuz sekiz binlik günlük dukatımızla birlikte hemen teknoloji puanlarımı ordu bakımına vereceğim ve daha sonrasında ise, e, yapmam gereken küçük asimilasyonları yapalım ve direkt olarak topraklarıma katabilirim bence. Şimdi Kara İtalar Devleti hakaret et. Hakaret et. E, bunu da hakaret edeceğim. Güzel. Ultimatumumuz gönder, ihlak talebi ve direkt olarak topraklarıma kattım arkadaşlar. Anadolu Selçuklu Devleti olarak görüyorsunuz ki artık yavaş yavaş geldiğimiz yere doğru gidiyoruz arkadaşlar. Asya tarafına doğru yayılmaya başladık. İnşallah daha iyi yerlere geleceğiz bu Anadolu Selçuklu Devleti'nin. Final yapmadan önce biraz da olsa bir şeyler yapmaya çalışacağım bu arada. Kanalımızın en uzun serilerinden birisi oldu bu, e, Anadolu Selçuklu Devleti. Büyük ihtimal Büyük Selçuklu olduğumuz zaman da bir, bir, birkaç bölümde atarım, haberiniz olsun. Evet, şimdi şuradaki birkaç asimilasyonlarımızı yapalım. Merki falan hemen asimilasyon yapacağım. Buraya biraz daha ayak basmayayım, basmamaya çalışacağım zaten. Evet, buraları hemen alıyorum. Güzel. Şimdi kardeşim başka bir şey kaldı mı? Evet, biraz daha toprağımız var. Şuraları da alalım ki sıkıntı yaşamayalım. Şimdi diplomasimize hemen bir bakalım. üç yüz elli iki bin ekonomimiz var. altı milyon doksan bir binlikte bir nüfusumuz var. Şekillendir Büyük Selçuklu İmparatorluğu artık bu tarafta yayılmaya gerek yok. Bu tarafa almamız gerekiyor. İlk önce Konkana'daki devletleri falan alacağım. Konkana devletini yıkacağım ve daha sonrasında ise Sistan ve Seunna devletini falan. Zaten burada adam daha işgal etmiş buraları. Almış sayılmaz. Ee, hemen şu askerleri şuraya bir çek bakalım. Konkana sınırına gel bakalım abicim. Evet, askerlerini hemen şuraya çekiyorum ve daha sonrasında bir kısmını da şuraya. Bu oyunun bu huyunu çok seviyorum. İstediğim devleti istediğim zaman yıkabiliyorum ya. Savaş ilaneti falan, mekaniği falan çok hoşuma gidiyor da biraz daha geliştirebilir açıkçası. Evet, şuraları şöyle bir topla.
Ay bak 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 bana bir kim savaş açmış. Hoş geldin aslan parçası. Ben de seni bekliyordum, gel. Açıklama kısmındaki Discord linkimize kesin olarak gelmeyi unutmayınız arkadaşlar. Discord'umuzda da çok güzel sesli R P'ler veya da H O I dört R P'lerini falan yapıyoruz. Haberiniz olsun. Gelebilir, biz de katılabilirsiniz. Veya da direkt olarak web sitemize bakabilirsiniz. Bugün çünkü akşamlara doğru Türkiye İç Savaş Senaryosu yayınlanacak, haberiniz olsun. Ona da bakabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi Kokonat, Kokonat Devleti'ni yıktık. Lakin tam yıkamadık galiba. Evet, şu an barışımızı yaptık ve direkt olarak B A M'ı falan hemen asimilasyon yapacağım. Ve şuradan şekillendir Büyük Selçuklu'ya baktığım zaman artık Eyyubiler Kokona Devleti'ni saymıyorum. Evet, ondan almamız gerekiyor. Aa, Kokona'ya zaten savaş açmamışız lan. Aa, ben de diyorum kime savaş açtım. Meğersem orada savaş açtığımız evet farklı devletmiş. Şuraları bir şöyle topla. yirmi bin yedi yüz doksan beş, on bin yedi yüz elli. Sen de şuraya gidiyorsun. Safevi Devleti kurma serisi gelebilir, haberiniz olsun yakın zamanda. Şuradan hemen bir savaşımızı açalım abicim. Ee, sen şuraya git. Aynı şekilde şuna da bir savaş aç. Sistan Devleti savaşımızı ilan ediyorum. Hiç bekletmeyeceğim. Herkese savaş aç. Herkese. Kim demiş Sistan bizim değildir diye ha? Gel bakayım şuraları bir topla. Ee, sen de buraya alıyorsun. Güzel. Burada işimiz bitti arkadaşlar. Güzel oldu. Hemen askerlerimizi çekelim ve asimilasyon yapmak üzere buradan artık çekilebiliriz. Ee, askerlerimizi hemen bir kısmını buraya çekeceğim. Aslında şu an Umman Devleti'ne falan da savaş açabilirim. Ee, burada en azından barış yapana kadar diğer devletler. Evet, şimdi hemen Sistan'la falan barışımızı yapıyorum arkadaşlar. Burada çünkü çok fazla savaştık. Ee, talepleri göndermeden önce şöyle bir topraklara bakayım. Talepleri gönder. Aynı şekilde Kokonat Devleti ile de barışa yolla. Tamam. Gurlular Devleti falan var. E, Şekillendir Büyük Selçuklu ne oldu? Evet, burada biraz daha toprak almamız gerekiyor. Bunları zaten hepsini alacağım. Deşti Kıpçak biraz bizi zorlayacak ama onu da alacağım, merak etmeyin. Onları da alacağım. Onlar da hepsinin bizim olacak ya. Şuradan hemen asimilasyonları yapıyorum. Ve bu arada arkadaşlar buraya kadar izleyen arkadaşlara da ayrıyetten çok ve çok teşekkür ediyorum. Ee, şuradan askerleri hemen bir Deşti Kıpçak'ın sınırına çek bakalım. Gel abi, gel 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 gel. otuz yedi bin asker kalmış olamaz ya. Ben altmış bin askerim vardı nereden baksan. Vay anasını be, o kadar hepsi gitti mi lan? Ee, zaman çok hızlı geçiyor arkadaşlar. Ee, on yedi bin askerleri şöyle bir kısmını dağıt. Sen de şuraya git. Ee, sen şuraya. on bin. Güzel. Burada işimiz bitti. Şimdi şöyle bakacağım kadarıyla arka tarafta Deşti Kıpçak'ın toprağı yok. O yüzden burada biraz da olsa büyür, hemen şu toprakları katır, kat-, alırım arkadaşlar. Ve daha sonrasında direkt olarak barışımızı yaparım. Lakin burada benim askerim yok. Asker çıkmıyor. Asker çıkmadığı için de benim için biraz kötü. Malları açacağım. Ee, İstanbul'dan biraz asker getirelim. Hatta Ankara'dan çıkıyor mu? Ankara'dan çıkıyor, güzel. Konya'dan da getir abi aynı şekilde. Şuradan askerleri toparlayabilirsem. Evet. Bu zaten bir önceki bölüm buradan çok fazla asker basmıştık. Hemen buradan askerlerimizi getiriyorum. Bu kadar asker yeter bence. beş bin iki yüz doksan altı, yirmi bir bin asker hemen çek şuraya. Ee, buraya değil de şu arka tarafı güven altına alabilirim. Gel abi, gel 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 gel. Hepsini çek şunları. Nereden geliyorsunuz lan siz? Evet. Bayağı beni uzak yere attı.
Evet, askerlerimle hemen birlikte yerleşeceğim buraya. Daha sonrasında direkt olarak savaşımızı ilan edeceğim inşallah. yirmi bir bin beş yüz elli beş. Sen şuraya gidiyorsun kardeşim. Ee, beş bin altı yüz doksan dört. Yani askerleri pek fazla parçalamanın şeyini düşünmüyorum bence. Ee, parçalarsam benim açımdan kötü olabilir. Tamam, şu an savaşımızı ilan edebilirim. Zaten aşağı tarafı güven altına aldığımı düşünüyorum. Savaşımızı ilan edeceğim. Deşti Kıpçak'a hiç beklemeyeceğim. Prusyalılarla ittifak olmuş ya da vasal almış. Hiç görmedim ama orayı. Alayım, alabildiğim kadar alayım ben. Abi arka tarafta da Deşti Kıpçak var. Benim için çok büyük bir sıkıntı. Ee, T yap. Hemen askerleri çek şuraya. bin yüz elli altı. Oğlum şu askerlerin bir kısmını şuraya atar mısın? En azından buradan alabildiğim toprakları da alayım da. Sıkıntı yaşamayalım değil mi? As-, arka taraftan asker basacağım. Hareket puanım var. Cayır cayır akıyor maşallah. Şuraları şöyle bir topla. Ee, şuradan Askaman'dan falan hepsi askerlerimizi basıyorum. iki yüz seksen beş. Şuradan askerlerimizi hazır hale getirelim. Evet, hareket puanım artık resmi olarak bitmiş durumda arkadaşlar. Ve ben burada artık alabildiğim kadar toprak alacağım ve zaten Deşti Kıpçak buraları işgal et, e, yeni aldığı için asker basacak konumda değildir bence. Evet, şimdi kardeşim sen şuraları şöyle bir topla. Ee, şuradan da asker al. Oh, buradan mis gibi asker çıkıyor maşallah. bin sekiz yüz otuz üç, üç bin beş yüz kırk, şurayı al bakayım sen. üç bin dört yüz on dört. Aynı şekilde Skardu'ya da git abi. Şimdi askerlere git. Şuraları al abi. bin beş yüz yetmiş bir, yedi yüz elli bir. Oğlum bu oyunun işte bu oyunu çok seviyorum. İstediğin yerleri istediğin şekilde geliştirebiliyorsun abicim. dokuz yüz yirmi altı. Sen de buraya alacaksın. Şimdi Büyük Selçuklu için ne kadar toprak daha geçmemiz lazım? Şuraya kadar ilerleyeceğim ve daha sonrasında burada Deşti Kıpçak'a ait bir şey var mı? Yok. Şuraya almam gerekiyor. Onun dışında da farklı bir şeyimiz kalmadı görüyorsunuz ki. Evet, şu an zaten bana karşı bir şey yapamaz. Eğer benim Osmanlı serimi izlerseniz bin iki yüz doksan dokuz serisine, Osmanlı kuruş senaryosunu, orada da biliyorsunuz ki İlhanlıları bize karşı hiçbir atak yapamadan İlhanlıların diğer toprağını ele geçirmiştik. Belki bunda da aynısı olur. Şu an Deşti Kıpçak'ı ele geçiriyoruz ama şu an bize karşı bir atak falan göstermedi. bin yüz dokuz. Evet, şuraları alalım. iki yüz yetmiş üç, sen de buraya gidiyorsun. Bu arada bildirimleri kesin olarak aç, açmayı unutmayınız. Eğer akşam yayın açarsam yayına direkt olarak gelirsiniz arkadaşlar. Zamanım yetişirse eğer açacağım yayın. Haberiniz olsun. Şimdi on, on yedi, on bin yedi yüz doksan dörtlük askerimi buraya. bin sekiz yüz otuz üç, üç bin beş yüz kırk sekiz. Ee, şuraları hemen toplayalım. Şu, bu oyunun şuraları almamız lazım. Ee, şurayı da alacağım aynı şekilde. Burada işimiz bitti. iki bin otuzluk askerleri hemen toplayalım. Şimdi nehirin... Tamam, en azından toprak kaybetmedik. Güzel oldu bu. Ee, ne oğlum? <laughs> Şansımı. Tamam, neyse, şuralara hemen bir Eyyubilerden toplamadan önce şuraya biraz asker basacağım. Ne olur ne olmaz. Asker al bakalım. Eyyubiler devleti hala bizim hazır düşmanımız arkadaşlar. iki bin şuradan askerleri hazır konuma getir.
Evet, şuraları şöyle bir hazır alalım ki ne olur ne olmaz, değil mi? Peki burası Eyyubilerin mi? Burası da Eyyubiler. Abi bu Eyyubiler ne kadar çokmuş ya. Paramızı arttır bir. De söz verdiğim üzere bir puan da yapmış durumdayım. Şimdi arkadaşlar burada biraz da olsa genişlememiz lazım. Al-, Alanya Devleti'ni zaten son anda sa-, savaşımızı açacağız. Lakin bu devlet bizi bayağı yoracak açıkçası. Eyyubiler çünkü çok kanser bir devlet ya. Yalnız ben alabildiğim kadar şuradan bir alayım toprak. Aynı şekilde şuna da bir savaş aç. Şu an için to-, e, o taraflarda topraklarımı koruma politikasına geçeceğim. E, kırk bir bin askeri şöyle dağıt. Sen şuraya gidiyorsun. Sen buraya. E, dört yüz elli dokuz. yedi yüz yirmi üçü de buraya atıyorum. üç bin yüz otuz bir. üç yüz on sen buraya. yetmiş üç. Oğlum burada kafam karıştı ya. Gel bakalım. Şuradan beş bin iki yüz altmışlık yere de topla. Güzel. Gerçekten Anadolu Selçuklu kurmak çok kanser bir şey ya. beş bin iki yüz altmış. Ben buraları bu arada şu liman kentleri de öylesine alıyorum arkadaşlar. Çünkü oradan en azından adamla pazarlığa oturduğumuzda o, o toprakları vereceğim direkt olarak. Evet, şuraları bir alayım ben. Şuraya geçsen. Güzel. Ee, oralarda biraz toprak savunmamız lazım. Bir kısım askeri geri at. Bir kısmı ilerlet. Şimdi gelelim Büyük Selçuklu. Yani evet, şurayı da aldıktan sonra bu iş bitmiştir. Şu an Eyyubilerle bir barış müzakerelerine geçemem. Geçme geçersem büyük ihtimal adam reddedecektir beni. Şimdi, ama şimdi geçebilirim arkadaşlar. Öncelik olarak bir Mongadeshu devletiyle bir barışımızı yapalım. Talepleri gönder. Ee, daha sonrasında Eyyubilerle de yap. Eyyubi sen şunları versene bana. Eyvallah. Ee, şuraları da ver. Aynı şekilde pa-, pazarlığa dedim, gö-, gördüğünüz üzere pazarlığa oturduğum zaman alırım demiştim. Büyük ihtimal kabul edecektir de. Şuraları veriyorsun bana. Evet, mis gibi mis gibi oldu. Vallahi bak, hepsini toparladım buradan ve asimilasyonumuzu hemen yapmak üzere topraklarımızda genişleyebiliriz arkadaşlar. Burada şimdi şu Alanya mıdır nedir? Hakaret et bakayım şuna be. Hakaretimi edeyim be. Gel bakalım abicim. Ee, hakaret, bir daha hakaret edeceğim. Ne olur ne olmaz. İlişki geliştirmesin bende. Aynı şekilde de Necit Emirliği'ne de aynısını yapacağım arkadaşlar. Yalnız savaş ilan etmeden önce şöyle bir turumuzu hızlı bir şekilde geçelim. Bu arada buraya kadar izleyen arkadaşlar aşağıdan video beğenip henüz kanalıma abone değilseniz aşağıdan abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. on dokuz dakika oldu. Bayağı bir genişledik açıkçası ama, e, artık yorulduk be. Daha sonrasında buradan direkt olarak ultimatom yoluyla vasallaştırma talep edeceğim. Evet, zaten büyük ihtimalle kabul edecektir. Şimdi bu adamı beklerken aynı şekilde ise, e, on bir tur. Yani biraz tur geçelim. Şuralara hemen bir asimilasyon yap.
Evet, burada da işimiz bitmiş durumda. Hemen araştırmayı biraz daha genişleteceğim. Güzel. Alanya Devleti ile hemen... Oğlum çok yoruldum ya. Şimdi kardeşim sen şuraları bana versene. üç tur, iki tur. İhlak talebi. Tamam. Ee, aynı şekilde ultimatum. Eyalet, bak şu eyaleti ver, hiç savaşmayalım. Dur bak da yanlış yaptım. Eyalet talep et. Kaydet. Tamam, verdik, güzel. Şekillendir. Büyük Selçuklu İmparatorluğu demenin zamanı geldi bence. Tata bak, Büyük Selçuklu İmparatorluğu. Resmi olarak Büyük Selçuklu'ya dönmüş durumdayız arkadaşlar. Evet, burada serimizi finalliyorum artık. Bir sonraki serilerimizde, bir sonraki bölümlerimizde görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Aşağıdan videoyu beğenip henüz kanalıma abone değilseniz de aşağıdan abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.
You can't fall asleep when you're counting stars. Get it together. Your mind can't sleep when you let it start.